<clears throat> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bu arada abone olmayı unutmayın. Evet. Odun kırmakla başlayalım. Şimdi bunlardan direkt ilk önce kazma yapıp taş eşyalar yapacağım. Kazmayla aşağı ineceğim ilk önce. Çünkü mantıklısı böyle. Boşu boşuna yani tahta eşyalar yapmaya gerek yok bence. Şimdi bunları kalaslara dönüştürüyoruz. Çubuk yapıyoruz. Çalışma masası yapıyoruz. <clears throat> Sonra bir tane kazma yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan birazcık taş toplayacağız. 9 tane taş yeterli oluyor arkadaşlar. 9 tane taşla çapa hariç bütün eşyalarınızı taş yapabiliyorsunuz. Ben şeyde yapacağım için, fırında yapacağım için bir 9 tane daha. Yani 18 tane yeterli oluyor fırınla beraber. Ama siz fırın yapmayacaksanız 9 tane yeterli oluyor. 1, 2, 3, 4 fırın. Bir tane de taş artıyor. Taş eşyalara geçtik artık.
Arkadaşlar nereye gitsek ya? Oo, ne haber? Burada bunlar modla yani. Yani modla yükledim bunları. Neden bende yok, benimki çakma mı? Yani çakma değil. Mod yükleyerek oluyor bunlar. Böyle yeni hayvanlar geliyor. Bir de hayvan satıcı köyler falan geliyor böyle. Arkadaşlar bence şuraya gidelim. Dümdüzlük alan, belki köy çıkar. Köy lazım bize. Çok acıktım, şunu almak zorundayım. Kusura bakma. Şu an hiç mağaraya şeye giresim yok. Madene giresim yok. Biraz dolaşıp avlanacağım. İşte bakın dediğim işte böyle kedi köpek satıyor bunlar. Veya şey satıyor. Yani hem onlardan satıyorlar. Hem de köpek kedi için böyle tasma, sonra bakın fark ettiyseniz böyle süsler. Kedi köpeğe kıyafet giydirebiliyorsunuz. Bununla da evcilleştiriyoruz onları. Çok güzel de köpekler var böyle. Sizi onlar aşırı iyi koruyor. Dinozor bile var bu oyunda. Tabii minik dinozorlar. Bir mod daha var ama ben onu yüklemedim. O modda şöyle bir şey var. Yani böyle mesela yeni piglinler geliyor. Sonra yeni kılıçlar, baltalar geliyor. Mesela bir kılıç var. Vuruyorsunuz, o vurduğunuz kişinin üstüne yıldırım çarpıyor. Sonra daha böyle kılıçtan daha güçlü böyle bir balta geliyor. Onunla basılı tutunca karşı vurduğunuz kişi uçuyor havaya doğru. Sonra Adidas modu var. Adidas modu da güzel. Adidas modunda yeni böyle zırh tarzı bir şey geliyor. Ona birkaç süre eğildikten sonra alttan bir şarj doluyor. Sonra onu bırakıyorsun, zıplıyorsun. Neredeyse uzaya gidiyorsun. Biraz saçma tabii de o. Sakin.
Bizim bir koyuna ihtiyacımız var. Bir de fırın yaptık ya, bir şeyler pişirmemiz lazım. <clears throat> Bir de en sonki Minecraft videosunda çektiğim silah modunu göstermemi istiyorsanız birazcık like lazım. Ve birazcık daha abone lazım. Benim hayalim 1000 abone olmak. Bir de bana abone olanlara ben abone oluyorum. Ve ismini de söylüyorum. Girmişken şuradaki kömürleri de alayım bari. Orada bir yere girmedim, düştüm. Bayağı kömür çıktı ha. Yeter bu kadar. Benim artık buradan çıkmam lazım. Burada bir eşek var. Bundan bazen deri çıkıyor. O yüzden bunu indireceğim. Kusura bakmayın. Güzel. Çıkmadı ama. Çıksaydı güzel olurdu. Boşuna öldürmüş olmazdık. Zaten buradakiler gerçek canlı olmadığı için korkmaya gerek yok. Veya acımaya. Sadece benim kitabımda, Minecraft kitabımda daha doğrusu, ya yavru bir herhangi bir hayvanı öldürmek yoktur. Aa bakın, dediğim gibi bir tane dinozor var burada. Merhaba. İşte hayvan moduyla bir de dinozor geliyor böyle bir tane. Renkleri de var tabii ki de. Öf, sevmediğim bir şeye geliyorum. Bakın. Bakın burada ne var? Adını unuttum ya. Bu da o modla geliyor. Arkadaşlar sanırım birazcık madene inmemiz lazım. <clears throat> Altta çok demir var arkadaşlar. Benim bir şekilde alta inmem lazım.
Aa! Canımı full doldurup bakın şuraya atlamam lazım da creeper'lar var. Birazcık doldurmam lazım. Bakın şuraya gideceğim. Şuraya atlayacağım. Oradan buraya, buradaki demiri alacağım. Sonra buraya geldim ya. Şuralardan bir yerlere atlayarak şu demirlerin yanına gideceğim. Bakın şurada da demir var. Onu da alabilirim aslında. Evet, ilk önce onu alsam aslında fena olmaz. Bir sürü demir var orada. Sonra bunları alacağım. Alabildiğim kadarıyla alıp çıkmayı deneyeceğim. Kanka hava kararıyor, hadi ya. Hadi bismillah. Olamaz. Allah kahretsin ya. Öldük, neyse yapacak bir şey yok. Bir tane bile demir alamadan öldük. Ah, iki tane demir var şurada. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. <coughs> Bunları aldık şimdi. Evet, iki tane demirimiz oldu. Ama bu kadar demir maalesef ki bize yetmez. Bize en az bir 64'lük demir lazım. Git. Ya git başka bir yerde patla ya. Ya ne biçim bir creeper'mış ya bunlar. Allah Allah. Arkadaşlar oyun kalitesi nasıl? Yani kötü mü, kasıyor mu? Arada sırada. <gasps> Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hayır. Hayır, hayır. Kaçmam lazım. Geliyor. Git.
Öldü, iyi. Bir saniye, bir saniye. Şurada bir su var, oraya atlarsam kurtulma şansım var. Tamam, buradaki demirleri bir toplayalım da. Buraya düşmüş manyak. Lan! Lan bıktım lan sizden. Sabah olana kadar burada beklemem lazım. Çünkü şu anda tüm tehlike dışarıda. Şurada bir creeper var. Güzel. İskelet. Bana saldırırsan senin kafana oyarım bak. Şuraya bakın. Hemen bana bakıyor. Allah kahretsin. Ya bu nasıl bir şans arkadaşlar, ben <clears throat> yani sabah yapmak istiyorum. Kafayı yiyeceğim yoksa ben. Gerildim ya. Uuu, lav var. Altın var.
Benim altın. Şimdi şunu bir alalım. Tamam mı? Bunu yakıt olarak kullanalım. Bir de kazmamızı yakıt olarak kullanırız. Aa şey gerek yokmuş ki. Kömür varmış bizde. Gel gel gel. Manyak ya. Sen de gel, sen de gel. Yarım yarım kafalı ya vallahi. Yarım akıllı. Şimdi benim bir tane kazma yapmam lazım. Tek kazma da değil ama. Piglinlerle takas yaparız belki bunu. Yani arkadaşlar altın da önemli yani. Altın da önemli bir maden. Düşüyordum. Şimdi benim şuraya hemen çıkıp asansör olarak kullanmam lazım. Lan. Şu an ölmek üzereyim. Yemeğim çok az var. Bu çölde de pek de yemeğin olduğunu zannetmiyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Acaba bundan bir şey çıkar mı? Modla gelen hayvandan. Hiçbir şey çıkmıyor bunlar. Ne kadar iğrenç bir şey ya. Aa dinozor. Altın. Altın. Bu ne lan? Dur bakayım, dur dur dur. Bu dinozor var ya, fena bir dinozor. Neyse şunu bir kıralım. Ya bildiğin altın ocağı bulduk yani.
Kır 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 kır. Yalnız boğulmuş gelirse çok kötü olur. Bak bu dinozoru gördüm ya, sanki dinozor orada bilerek durmuş gibi geldi bana nedense. Tamam, bir sürü altınımız oldu. Yani bu altınlardan bir altın zırh mı yapılabilir aslında. Ben altını kılıç veya kürek falan bir şey yapmam ben altından. Çünkü hemen kırılırlar. Boşuna yapmış oluyorum. Belki terk edilmiş köy falan da bulabiliriz. Yani o da yeter bana. Kötü olan yani yatağımız yok. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım. Çünkü aşırı uzun sürdü. Görüşürüz. Yani devamı için birazcık like lazım. Ve unutmayın ki abone olanlara ben abone oluyorum. Görüşürüz.